Merhaba arkadaşlar, ben Sevgili, hoş geldiniz. Deus Biz mapindeyiz. Arkadaşlar, bugün konumuz ise YouTube kanalında nasıl gelişirsiniz. İlk önce benim nasıl geliştiğimi, ondan sonra sizin nasıl gelişebileceğinizi anlatacağım arkadaşlar. Hemen ortaya gidip rotama doğru gideceğim arkadaşlar. Bunu da çıkartayım artık. Yoksa kendime makro alacağım arkadaşlar. Yeter artık. Onu da söyleyeyim. Kendime makro sipariş edeceğim 7 Nisan'da. Yok, bunu alamadım da şunu aldım. Tamam, onların biri kesin kılıç çıkardı da. Hemen ben rotama gideyim. Güzel sıralımız var. Bu Pekin şey de tabii ki de arkadaşımın bir tane tekstür peki. Onunla oynuyorum şu an. 6 kişi kaldı. Zaten 6 kişi başlamıştı. Nasıl anlamadım yani. Kılıç çıkarmak istiyorum. Evet. Baltamız var. O da iyi. Şu chest'e bakalım. Evet. Evet, iki tane ayranımız var. Hemen şu yemeği yiyelim. Sonra chest'i açalım. Evet, taş kılıç. Burada gelişebileceğimiz kadar geliştik şimdi diye düşünüyorum. Şöyle yapalım. 1, 3, 4. Taş kılıç, FNS, olta, yay. Ortada da adamlar var. Buranın üstü orta. Hemen şu chest'i de al. Aldık. Hemen hemen hemen. Evet. Açtık, kapandı. Evet. Hemen şuradan ilerleyelim. Biraz daha sonra adam kesmeye başlarız. 4 kişi kaldı, çabuk. Çabuk gelişmem lazım. Hemen tier 2'ları almam gerekiyor. Gerisi önemli değil. Kesin teamler vardır diye düşünüyorum. Üçlü team. Ya da benim gibi bir kişi. Ondan sonra bir ikili team vardır diye düşünüyorum. Şimdi şunu ikiye al. Şunu şöyle yap. Şunu böyle yap. Şu yemeği ye. Çabuk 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 şunu al. Bu tier 2 değil arkadaşlar. Ondan söyleyeyim, yolumun üstündeydi arkadaşlar. O yüzden aldım. Hemen yoluna devam et, devam et, devam et. Devam et, devam et, devam et, devam et. Diamond çıkartırsam muhteşem olur hemen. Köye giderim. Köyden de hemen kılıcı yaparım.
Sonra oy diamond dedik, diamond çıktı lan. Lafın üzerine istediklerim çıkıyor ya. Üf. Olta çıkarsa da sevinirim. Hadi bir olta. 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 Olta dedik. Olta var mı? Olta. Olta. Olta var mı sende kardeşim? Sende var mı? Sende de yokmuş. Sende var mı? Sende var. Seni sevdim. Sende ok da var. Seni daha da çok sevdim. Apple'a bak ya. Şu çakmak taşına bakın gerçek. O çabuk koşup bir diamond kılıç yapayım. Noob yazdı galiba. Çabuk koş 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 koş. Yardır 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 yardır. Yardır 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 yardır. Yardır yardır. Abi çok kötü ya. 30 saniyede 10 saniyede falan yetişebilirim belki. Çabuk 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 çabuk. Çabuk çabuk. Çabuk çabuk. Her demos birde de elmas kılıç yapıyorum. Uf, çok kötüyüm ya. Evet, hız gidebilirim. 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 Giderim. Giderim rahatlıkla. Rahat. Rahatız abi ya. Bana ne derler? Aa, fırını açtık. Hop ve tamam. Evet tamam. Dal ona. Tamam. Yiğit MC ile teamiz. Adam bana dalacak gibi. Adam ki KS çekmeye çalışıyor. Evet, bunu kestik. Hemen diğerini de keselim. Evet. Ve aldık arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Ve arkadaşlar konudan bahsetmedim. Bunun için sizden özür diliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda konuşurum arkadaşlar. O yüzden size buradan söylüyorum. Diğer videoda kesin ve kesin YouTube kanalına nasıl gelişebileceğinizi anlatacağım. Evet arkadaşlar, size teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.